Mısır'da Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi'ye karşı yapılan askeri darbenin ardından ülkede sular durulmuyor. Meydanlardan geri dönmeyen halk Müslüman kardeşler üyelerine yapılan haksızlığa son verilmesini istiyor. Cuma namazı sonrası ülkenin birçok noktasında protesto gösterileri yapıldı. Darbe sonrası Mursi'nin koltuğuna oturan Adli Mansur ilk konuşmasında sert tavırlarıyla dikkat çekti.
نريد لها
Mansur, devrimi koruyacağız, korkusuzca ilerleyeceğiz ifadelerini kullandı.
نريد لها أن تكون طريق.
ثامنا وأخيرا،
Bu açıklama ülke genelinde büyük tepki topladı. Ordunun yönetime el koymasına karşı çıkan Mursi yandaşları, ülkeyi yöneten askerlerin geri adım atmasını istiyor.
ليس عندنا وهو لا يستطيع
O güvenliği sağlayacak kapasiteye sahip değil. Çünkü onun hiçbir değeri yok ve bu ülkeyi o yönetmiyor.
أو لا يعيد
Genelkurmay Başkanı yönetiyor.
ولا يحكم، وأن من يحكم
Bu konuşma baştan sona anlamsız. Konuşmaya bile değmez.
لا يستحق
Bizim hainlere söyleyecek sözümüz yok.
نعلق على كلام الخائنين والخونة أصلا.
Güvenlik güçleri de başta Cumhurbaşkanlığı Sarayı olmak üzere birçok yönetim binası etrafında önlemlerini artırdı. Mısır ordusu şiddet olaylarına sert müdahale edecekleri uyarısında bulundu.